Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şarkıyı söyleyen kaybeder. Hayır hayır yanlışlıkla birini açtım. Olamaz. Şimdi yüzde doksan dokuz kaybedeceksin yazıyor. Biz o yüzden tabii de bunu açıyoruz. Çünkü kaybetmem, <laughs> kaybetmemem lazım. Hadi bakalım. Evet, videomuzun başı bu. Sunumu yani.
Ben adayım ya kanım ya canım yarama bıçak. Ararım tararım hesap sorarım İnadım inat, inadım inat olur.
Şarkılara eşlik etmek şey yap. Ben bunu bilmiyorum.
Kimine umut dolu, kimine yolun sonu.
Ya ama söyleyesim geliyor bunu görünce.
Yar gönlümde açan güldür, dermesini bilemedim, dermesini bilemedim.
Ya.
Yar gönlümde açan güldür, dermesini.
Tofaş mı o?
Seni bana sorarlarsa benim en güzel yenilgim diyeceğim.
Hayır. Ben bu şarkıyı çok severim.
Dönsem sana intihar derler. O son değeri vermeyecek.
Üç kere söyleme hakkım var. Eğer üç kere de açarsam,
Gözlerimi açamıyorum şu an sana baktığımda.
eğer üç kereden fazla söylersem kaybedeceğim.
Yastığımda kokun var.
Ve sizin için param patlatacağım üç kere geçersem.
Bu bir rüyaysa uyan. Aç koynunu gireceğim, gireceğim dellenme.
Hayır.
Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme.
<laughs> Bir canım gitti. Evet, bu şarkıyı da çok severim çünkü.
Aç söyle, sevmedim mi?
Aa, Emel bu şarkısını ilk defa böyle klip olarak görüyorum.
Söyle, sevmedim mi?
Daha önce görmedim.
Aman hele hele sultan, sağlığın sultan,
Yo, ben bunu izledim. Çok eskiden izledim.
Güç bende, büyükçe bir hazine saklı içimde.
Bunu bilmiyorum. Ben bunu bilmiyorum.
Çek kenara, çek kenara.
Bilmem, bilmediklerim ama gerçekten çok şanslıyım bilmediklerimde.
Tüm güç bende, iplerin elimde.
O Serhan şarkısında gerçekten çok zorlandım.
Oynama önümde.
İlk başlarında çünkü ben o şarkıyı çok severim.
Çek kenara, çek kenara.
Her zaman da söylerim.
Anlatsam anlarlar, bilemedim kaç yolu
Tarkan ve Sagopa Kajmer'in ne alakası var? Yo, D J Tarkan'mış. Pardon.
Seyretsen göreceksin şimdi beni de.
Ya ama ya.
Gezeceğim, tozacağım, eğleneceğim, vuracağım dibine dibine.
En sevdiğim şarkılar çıkıyor ya.
Yatacaksın, kalkacaksın, merak edeceksin, soracaksın nereye. Gidiyorum cehennemin ta dibine.
Sen istesen de istemesen de, gözünle görüp dur demesen de, rüzgarlara açık olsun aradığım aşk.
Bunu bilmiyorum. Gerçekten çoğunu bilmiyorum ve buna çok büyük bir fayda. Ama bakın daha geç yani söyledim diye hemen çekerim.
Aradığım gönlün var mı? Ben de
Aa, Mobil Motifi hiç sevmiyorum ya.
Karmaşık her neyse.
Mobil Motifi hiç sevmiyorum.
Alıştık belki aşkı bu sır. Kalplerde son yangınız, iki yaralıyız, şimdi ayrıyız.
Ya. Arkadaşlar tek miyim? Ben Simge San'la Derya Derya'yla çok benzetiyorum.
Biz seninle masum günahsız.
İkiz gibiler.
Her zaman mekan değersiz.
Yok.
Ben seninsem geçer kaygım.
Elbise dinlemem ben.
Özleyen kalsın habersiz. Başkasından yok bir kaybım. Zaman.
Yalnız ben de biliyorum, farkındasınız, kaytarmaya çalışıyorum. Ne oluyor? Şarkının sesi gitti.
Odana düz duvara tırman.
Yolu uzun bu aşkın, benim gözüm ama yaşlı.
Ben kısmadım. Ya.
Anlatamadım taştım, baştan yanlıştı. Yolu
Bir dakika arkadaşlar, ben ışığı yakacağım çünkü karanlık gözüküyorum. Kamera arkası. Yolu uzun bu aşkın. Benim gözüm ama yaşlı. Anlatamadım. Baştan söyleyeyim de videoda sıkıntı olmasın. Ama gerçi ben şarkının daha devamını dinlemedim bile. Neyse başla, başlatalım. Ama bakın videoyu izlerken <laughs> videoyu izlerken açmadım.
uzun bu aşkın.
Sen bana bile bile yarım demedin mi yalanların? Parmakla sayılmaz halımı göre göre bırakıp gitmedin mi olur da insana bu kadar yapılmaz.
Ben bir tane dinliyorum. Güzel mi? Tamam, belki dinlerim ya.
Gitmesen kal sevdiğim aman aman.
Bir de Tatlıses'in şarkılarını dinlemiyorum ama bir tanesini o ben dinliyorum.
Bunun silip atmaktan ne farkı var? Bileklerime kadar acıyor.
Dost gel ona göre solma, sen gel ona göre solma.
Ya.
Geç sevsen de başkasını yarı yolda koyana göre solma. Aldığı güller
Biz iki sıradan yine aynı yaradan iki aşığız sırılsıklam.
Ben bunu dinlemem. İki tane gitti, bir tane kaldı. Aa, kumbaram patlamak istemiyorum ya.
Sol yanımı sarsan güz bana bahar yan Hoppa derler hoppa hoppa, eli işte gözü oynaşta.
Ben kumbaram patlamak yok.
Yalan dolan hile hurda, parmağında oynatır
Ben bu dakika dinlemiyorum.
Şıp sevdi kalbi hoppa, yaramaz aklı var da daima fikri.
Eğer dersen ki sen eğer dersen ki zaten sen şa-
Yaradana yalvartma, yüreğime taş basma.
ya
Yaralıyım anla, beni sorma, düzelirim inşallah.
dersin ki sen zaten o güzel şarkıların hiçbirini dinlememişsin.
Yaradana yalvartma, yüreğime taş basma.
Ben çok şarkı dinliyorum o yüzden.
Kendim Hoşça kal kal benimle, gitme gel gel güle güle, aşk heves mi nefes mi söyle bana.
Aydın'ı çok seviyorum ama çok fazla dinlemiyorum.
Hoşça kal kal benimle, gitme gel gel güle güle, aşk heves mi? Gel, kafamı bozmadan gel.
Yok.
Tut elimi korkmadan, oyunu bozma vakti artık bu son el.
Mor ve Ötesi'ni sadece bir kere duydum.
Kafamı bozmadan. Sabaha doğru, sabaha doğru,
Rihanna video çekiyorum ya. Yok.
özledim sabaha doğru.
Dinlemiyorum. Böyle şarkılar dinlemem ben. Şarkıyı söylersen kaybedersin.
Sabaha doğru, sabaha doğru.
Ve sadece sana çocuklarım gitti, o da en güzel şarkılardan.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasında gazı var.
Aa.
Var, mızmızlar, dımdızlak kalacaklar.
Ama tam olarak bilmiyorum.
Saygın adamlara korku basacak. Ölüler dirilerden çalacak.
Yoluna yoluna delirdim uğruna beni.
Yok, ben böyle dinliyorum. Yani demeyin bana sen ne dinliyorsun o zaman diye. O zaman dinliyorum. Ben Coşkun dinliyorum. Enes Batur'u dinliyorum. <laughs>
Sabır taşına döndüm artık önüme.
Yok.
Çıksan da olur, çıkmasan da, kendi başıma geldim bugünlere. Olsan da olur, olmasan da. Derdime ne olur dert ekleme.
Yok.
Dur biraz şu an bizi izleme.
Altı şarkı dinleseniz bile böyle yani tekrar ettiğim titreti söyleyesiniz geliyor.
Eğer zaman bize olursa derman.
Bazen niye sesi gidiyor?
Artık bundan böyle. Bak ben hala sağ salim, aslında çok beter halim. Herkes olmuş bana alim, fikir veriyor. Yoktan var edemem malum, haksızlık. Sende var, bende var, yar ikimizde var. Aşk bizim kadar kimin yüreğinde var. Gün gelir, zaman gelir, aşkımız dillenir. İki yüzü vardı, bir kalbi yoktu.
Ya.
Kırıklarımı saydım, hepsi oydu.
Ritimle tutamıyorum böyle.
Arkamdan atıp tutup konuşup söylenme, ben de durum şöyle, ses kesin. Hayatla kavgam var, var.
O heyecanla dinliyorum bazen.
Karanlık yarınlar.
Mutluluk falan Öyle.
Hayatla kavgam
Tükenmiş, kaybetmişiz sanma.
Çok çok değil.
Hayatla kavga.
Yanlış alarm canım, büyü bozuldu. Bugünü yaz bir yere.
İrem Derici'yi de dinlemiyorum.
Ayrı dünyaların insanlarıyız. İyi bak kendine.
Akbil boşken kalmıyor hevesim.
İrem Derici ben eskiden dinliyordum.
Gerilere gelesim, ileriye gidesim.
Yok yok benim akbilim. Nasıl gideceğim eve Allah bilir. Minibüs dolmuş ya da Taksim'e ama hiçbirinde geçmiyor ki benim akbilim.
Ya Allah aşkına ya.
Senin akbilin aylık gibi ama yerime de bas.
Yar, her şeyden haberim var. Gözünü seveyim bir hayalin içindeyim.
Ben bunun çoğunu bilmediğim için galiba bu challenge'ı geçtim.
Uyan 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 uyan.
İki kere yandı. Son hakkım.
Canı cana katsan da, aşkın ile yaksan da, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten, vazgeçmedim.
Bu ne ya? Selam Karadeniz'den değil mi bu? Pislik.
Yaradanım, yerin göğün tek sahibi, sen acıma
Hiç sevmiyordum o Vedat'ı. Ama biz bir süreden sonra kaytarmak olmasın. Biz böyle bir beş ya da altı bölüm falan izledik ama baktık hep Vedat, hep Vedat'tan koçuyor, hep Vedat'tan koçuyor, hep Vedat'tan koçuyor. Birkaç bölümde böyle ara ara falan izledik. Ondan sonra dedik ki bu dizinin konusu değişmeyecek. Biz diziyi bıraktık. Ama ben sonra Melike ablam var bir tane. Onlara falan gittiğimizde falan biz bazen şeylerini görüyorduk. Ben oradaki bölümlerini falan izliyordum. Bazen internetten de izliyordum. Ama sonradan yani hiçbir şekilde konusu değişmiyor. İşte Vedat'ın babası o falan çıkıyor, abi dediği adam falan. Bir sürü şey geçiyor o dizide. Ve ben o diziyi aslında çok severek izliyordum ilk başta izlediğimizde ama konusu değişmeyince artık biz diziden tiksindik. O yüzden açmadık bir daha diziden. Sadece rahatsızlığımda izliyordum ben de zaten.
Şahitsin yaradanım, ya döndür onu bana geri, ya kalbimden.
Neydi?
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık, beni bugün ayık.
Ya
Hey sevda, düşme doyamadım, dipsiz kuyumdun.
duymam lazım. Ritim söylüyorum çünkü. Ya! Aleyna Tilki'nin şarkısını dinleriz bir. Bir kere dinleriz o konuşma.
Kırılan hayallerimin başrolü oldun.
O kadar o kadar anlamsız, o kadar saçma ki.
Seni affedecek yok.
Beyninizi böyle çeliyor.
You should take it slow.
Yeah, evet, şimdi kazandım. Kumbaram falan patlatmıyor. Kaybetmiş saymıyorum herhalde çünkü video bitmişti. on iki sekiz. Hayır. Kimseye göstermeyeceğim. Ben şarkılarımdaki favorilerimi size göstereyim mi?
Bakın şarkı evren uygulamasından size favorimi göstereceğim. İsterseniz bu arada burada YouTuber'ların falan videolarını da izleyebiliyorsunuz. En çok hangi şarkıyı biliyorum, seviyorum biliyor musunuz? Durun ama bekleyin. Şey var, ezan okunuyor. Hıyar, e, karpuz. Ece'nin arkadaşlar kanalında bir sürü video var. İsterseniz videoların hepsini indirebiliyorsunuz yani. Direkt yani istediğinizi indiriyorsunuz, o videoları izleyebilirsiniz. Ya da sesini duyabiliyorsunuz sadece. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben, ben niye böyle girdim videoya? Bay bay. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, evde kalın. Ve like atın. Annemle veya babamla video çekmemi istiyorsanız bunu yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.